Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir Five Nights at Freddy's oyunu oynayacağız ve <clears throat> bu oyun çok vahşi dediler. Gerçi inanmadım çünkü niye inanayım? Bir Roblox oyunu. Neyse, oyuna girdim. Ama bayağı gerçekçi diyorlar. E? Oha! Oha, şu gerçekçiliğe bak. Lan. Abi. Oha. Abi. Oha lan, oha oha oha. Lan. Ne? Oha. Oğlum yanlışlıkla S'ye bastım lan, W'ye basacağım diye de. O neydi lan? Adam şaka maka içimizden geçti. <clears throat> Yuh. Abi. Yok ya, olmaz. Of. Ne? Ha. Bu arada bakın, option'a basınca şurada Foxy'yi görebiliyoruz. Güzel bir detay olmuş ve telefon aramasını falan açıp kapatabiliyoruz. Buradan ayarlar falan. Niye shop var abi? Lan. Korkmadım değil bak. Uf. Abi cidden korktum ya. Oğlum gitar sapladı lan. İnanabiliyor musunuz? Bakın gitar sapladı. Of. Oğlum hiç böyle değildi ya. Normal FNAF 2 hiç böyle değildi. S'ye basınca maske... O ses ne lan? Abi.
Abi. Flash'ı kime vereceğiz? Freddy'ye mi vereceğiz? Ne yapacağız? Ne? Abi sanırım konuşabilir miyim? Sanırım Flash'ın şeyi yok abi. Bonnie. Geldi. Ne? Oğlum bu refleks oyunu lan. Sanırsam buralardan bir şey gelmesine gerek yok. Yani ışık tutmaya gerek yok abi. Sesim kısıldı lan. Lan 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 yine aynısı oldu. Yine aynısı oldu ya. Oğlum bak S'ye basıp duruyorum. S'ye basıp duruyorum W yerine ya. Oğlum ama gitarda saplanmaz ki ya abi. Yemin ediyorum çok korkunç. Arkadaşlar hızlıca hemen başlıyoruz. Ne? Ha. Oğlum daha ilk gün lan. Hani ilk günden de bu kadar vahşi olunmaz. Acayip vahşi yapmışlar. Oğlum bak W. W çok basit. W. Tek yapmam gereken W abi. Sanırım şuraları tutmaya cidden gerek yok. Lan bak yanlışlıkla yanlış tuşlara basıp basıp duruyorum ya. Bakayım abi. Puppet yok diye. Aynen abi, puppet falan yok. Uf, uf, bakın. Kameradan çıktıktan sonra bir anda öyle bir şey yaptık. Ya yine kim geldi? Bana mı bakıyor? Oo, ikili combo. İkili combo. Elimi W'da tutacağım o zaman. O da gitti. Mükemmel.
Abi kamerayı kullanmayacağım. Niye bu kadar sessiz oldu? İlk Bonnie mi çıkacak abi? Taktım. Chica mı? Aa, ilk Chica çıktı. Ne haber? Oo. Abi yemin ediyorum kurtuldum lan şu Bonnie'den. Abi. Böyle bir şey de olamaz ya. Adamın kalp atışını hissediyorsun yani. Kamera. Vent'te kimse yok. Tekrar bakalım abi şuraya. Yok abi, temiz. Lan. Hiçbiri yok. Ya yine mi sen lan? Ne istiyorsun lan sen benden? Defol git lan. Yok. Saat 2 oldu. Senin şu an buradan çıkman gerekmiyor mu? Sen gidip tekrar mı geldin? Oğlum bak korkutma beni ya. Ya çıkar bir sen eksiktin. Kalp atışım anında şey yapıyor. Kafam falan sarsılıyor. Kafam sarsıldığı gibi bu aha. Çok ani lan. Görmedi. Yanlışlıkla maskeyi çıkardım ama arkası dönük olduğu için yine görmedi. Chica burada. Ulan. Herhalde abi arkası olduğuna göre demek ki bir şeyler olacak bu oyunda.
Ben burada Bonnie'yi mi görüyorum? Aynen, yemin ediyorum Bonnie var. Bir dakika, Bonnie ne yaptı? Bonnie ne yaptı? Buraya bakıyor. Foxy falan yok değil mi lan? Ha, Chica mı girdi? Chica. Yemin ediyorum korkuttun beni be Chica. Lan. Komba yapmayın oğlum bana. Ne? Lan Bonnie bir git. 4 olmuş saat, bir git lan. İstemiyorum seni. Defol git. Chica da geldi. Abi bu ikisi beni rahat bırakmayacak mı ya? Ha, Chica gitti. Mükemmel. Sadece sen de git. Defol git hadi. Hadi git. Hadi git. Hadi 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 git. Gidersin sen, gidersin. Aç. Aha. Mükemmel abi. Mükemmel korkutucu bir FNAF abi. Bu kadar gerçekçi olmasını beklemiyorum. Bilgisayarım eriyor. Burada bir şey. Oğlum sen gelmedin mi az önce? Neredeydin? Of. Konuşmadığım zaman anlayın ki oyun gerçekten korkutucu. 3, 5 oldu. Yemin ediyorum 5 oldu. 1 saat. Bir girse. Oğlum beni korkuttunuz lan. Yemin ediyorum korkutuyorsunuz beni ha. Bir 2 saniye tetikte bırakmayın abi. 2 saniye sonra. Chica. Nasıl tahmin ettim ama Chica değil. Birazdan da Bonnie gelir abi. Bonnie'den sonra da biter gece. Değil mi Bonnie'cim?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Hangi karakter lan bu? Ne oldu? Night one completed. Bitti mi? <gasps> Abi dayanılmaz lan bu. Yemin ediyorum dayanılmaz. Abi yok. Yok yok, dayanılmaz. 13 dakika olmuş abi. Bir gece. Abi gece 2 eğer beğenirseniz gece 2'yi çekerim abi. Ama gece 2'yi çekmeden önce de bir zahmet ya bakarım. Neyse o zaman abi görüşmek üzere yani. Bu oyunu ben bir videoda bitirmem zaten imkansızken. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Eğer bakın abone olun, like atın, yorum atın. Ya hepsini yapmak zorunda değilsiniz ama en önemlisi abone olun ve like atın. En önemlisi bu abi. Abone olup like atın. Yorum atmanıza o kadar da gerek yok yani. Atarsanız mutlu olurum ama o kadar da atmanıza gerek yok ve eğer severseniz like atın, yani like atmazsanız gelmez abi devamı. Bu yüzden like atın, abone olun, bir yorum isteğe bağlı atın. Sonraki videonun gelmesini istiyorsanız da ya da başka bir oyun istiyorsanız da söyleyin abi. Sonraki videoda görüşmek üzere.